Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El-Hidaye Şerhu Bidayetil Mübtedi. Edde bölümün dersine devam. Ve in kana nasibuha min daril meyyiti la yekfiha. Yani kadının edde anındaki nasibi daril meyyite girmesi, bir diyelim eddesi 4 aydır. Bu kadının orada kalması için 2 ay kalabilir. فَأَخْرَجَهَا الْوَرَسَةُ مِنْ نَصِيبِهِمْ. Yani sen burada kalamazsın dediler. Çünkü kadının nasibi o evde pek azdır. Yani kadın o evden az alır. Nasibeleri çoğuları vereseler alır. İntekalet, o zaman kadın o evden çıkar. O kadar ki ihtimam veriyor ha. Bir kadın iddeye girerken nerede boşanmışsa orada. Ama orada kalırken kocası payı yok kadının, azdır. O zaman intekalet fetvası verilmiştir. Vallahi bu kanun hiç bizde uygulanmaz. Zaten milletin aklından bile geçmez. لِأَنَّ هَذَا اِنْتِقَالٌ بِعُذْرٍ. Özürlüdür. İntikali özri. وَالْعِبَادَاتُ تُؤَثِّرُ فِيهَا الْاَعْذَارِ. İbadetler içinde özür tesir verir. Özürlü ise ibadet değişir. فَصَارَ كَمَا اِذَا خَافَتْ عَلَى مَتَاعِهَا اَوْ خَافَتْ سُقُوتَ الْمَنْزِلِ اَوْ كَانَتْ فِيهَا بِأَجْرٍ وَلَا تَجِدْ مَا تُؤَدِّيهِ. Sanki böyle kadın evdeki eşya, burada kalırsam beni eşyamı çalarlar. Ona benziyor yani. Ya da kadın ben burada kalsam ev düşüyor. Ev düşmek üzere, mecbur intikal eder. Ya da kadın orada kiryadaymış gibi veremiyor parasını, oradan çıkması lazım. Buna benzer bir teşbihte bulunmuşlar. Yani intikal etmek caizdir. Evet, konu değişir. ثُمَّ اِنْ وَقَعَتِ الْفِرْقَةُ بِطَلَاقٍ بَائِنٍ اَوْ سَلَاسٍ.
Adam karısını fırka eyledi. Talak-ı bain, raciye değil ya da üç talak bayni beynetül kubra. La budde min sütretin beynehuma. Arada bir sütre olması lazım. Karı koca arasında bir sütre şart. Çünkü artık onun karısı değil ki, raciye değil ki evine girsin. Raciye olsa odasına girebilir. Sarılırsa döner. Sümme la be'se bih. Bihi yani ba'de vücudi sütre la be'se en yeskuna fi beytin vahid. Yani kalabilir. Arada sütre olsa yeterlidir. Sütre ne? Bir divar olsa yeterlidir. Allahu Ekber. En çok terk edilen kanun birisi de budur alem İslam'da. Alem İslam zaten kalmadı da yeni mesele. لِأَنَّهُ رَجُلٌ مُعْتَرِفٌ بِالْحُرْمَةِ. Biliyor ki ona haramdır. Mu'teriftir. Bu kadın artık benim ailem değil. Burada kalıyor gidiyor. İlla en yekune fasikan yuhafu aleyha minhu hineizin tahruc. Şu andaki gibi. Kocaya koca demez. Adalet yok, Allah korkusu yok. Arada sütre olsa değil, dağları da delebilir. Bu arkadaşı, bu hanımı böyle bir evde bırakma. Şu andaki gibi. Allah'tan korkmuyor. Sen böyle bir fasıkın evinde böyle bir hanım bırakma. İslam mahkemesine diyor. فَحِينَئِذٍ تَخْرُجُ لِأَنَّهُ عُزُردür. Çünkü fasık adam her an saldırabilir. وَلَا تَخْرُجُ عَمَّنْ تَقَلَتْ اِلَيْهِ. Evet değerli kardeşlerim. Kadın intikal ettiği yerden çıkmaz. وَالْاَوْلَا اَنْ يَخْرُجَ هُوَ وَيَتْرُكَهَا. Ama diyor ben de en güzeli koca çıksın, kadın kalsın. İslam'da kadın hukuku, kadın zayıf. Sen çık, fasık efendi, sen çık. Ve in ceala beynehuma imra'eten sikkaten takdir alel haylule fehasen. Aynı odadadırlar, yani evdedirler. O teki odada sıtır var, divar var. Ama orada mevsuku biha bir kadın var. Onları birbirinden yan yana gelmeyi engelliyor. Haylule yapar. Hem haylule hem kaylule. Bırakmıyor yan yana gelsin. O evde kalabilirler. İslam'ın gayesi fitneyi durdurmak.
Ve in daqat aleyhimel menzilu feltahruc. <clears throat> Kadın çıkabilir. Ev dardır, dar. Feltahrucul mer'e. Mu'tedde olan kadın. Vel evla hurucuhu. Erkek çıksa daha iyidir. Ve izâ haracetil mer'etu ma'a zevciha ila Mekke. Adam ailesini Mekke'ye gitti. Ümreye gidiyor. Fetallakaha selasen. Orada boşadı. Nasıl yaparlar? Ev mâte anha fi gayri Mısır. Şehirde değiller. Mısır yok. Yolda öldü adam. Müteveffa anha zevcuhadır. <clears throat> Fe in kâne beyneha ve beyne Mısriha akallu min selâsete eyyâm. 100 kilometre yoksa Konya'da yakın. 100 kilometre gitmiş, orada ölmüş. Racaat ila Mısriha, dönecek kadın. Ömreye gitme, dön. Koca bitti. <clears throat> لِأَنَّهُ لَيْسَ بِاِبْتِدَاءِ الْخُرُوجِ مَعْنًا. لِأَنَّهُ bu rucu' leyse biibtidâ'il huruc. Ma'nen çıkmamıştır. Zahiren çıkmış ama ma'nen çıkmamıştır. Hele 3 gün yani 90 kilometre, 100 kilometre. Bel huve binaen, eskiye binaen huruç sayılmakta. Asas ibtidaen huruç değildir. Binaen alel hurucil evvel. Binaen yani binaen alel hurucil evveli diye mana vermişler. Ve in kânet mesiretu selâsete eyyamin. Evet değerli kardeşlerim, kadın sela mesire çok uzaksa, in kâne mesire selâsete 90 kilo i enna şâet racaat. Allah alem öyledir. Sizde nasıl yazıyor? Enna mı? Yok, burada yanlış yazıyor da ondan dedim. Ne zaman isterse döner. Ve inşaet madat. Burada enna değil, indir Allah alem. İnşaet racaat ve inşaet madat. Enna değil, indir. Sevan kâne ma'aha veliyyun ev lem yekun. Dönebilir. Velisi olsa olmasa koca yolda ölmüş. Ma'nahu izâ kâne ilel maksad selâsete eyyâmi eydah. Maksat hac diyelim ha. O da az kalmış. لأن المكث في ذلك المكان أخوف عليها من الخروج. Orada kalmak daha çok tehlikelidir.
İlâ enne rücu'a evlâ. Konya'ya dönmesi daha evla. Liyekûne li'tidâdu fi menzili zevçte. Burada iddeye girsene. Menzili zevç. Kocanın evine. Kal İmam Muhammed diyor. İmam Muhammed diyor. İlla en yekûne tallakaha ev mâte anha zevcuha fi Mısır. Konya'da yapmışsa, Konya'da boşamış ya da Konya'da kocası ölmüş, fe inneha la tahruc hatta ta'ted. Ömreye dahi gidemez. İddeyi bitirmeden çıkamaz. Sümme tahruc in kâne leha mahrem. Eğer bir mahrem, mesela kardeşi, babası mahrem olsa çıkar. Öyle İslam hukukunda kadına lalet tayin kimse gezmez. Adam diyor ben kızımı ta İngiltere'ye gönderiyorum okumaya. Böyle olmaz ki. Mahremi var mı? Yok. Bu nasıl bir din anlayışı? Ve hâzâ bu İmam Muhammed'in görüşü inde Ebi Hanife rahimehullah da öyledir. Kâle Ebu Yusuf ve Muhammed rahimehullah bir görüş daha inkâne ma'aha mahrem, babası varsa felâ be'se bi en tehruc minel mısri kablen ta'ted. Yola devam edebilir. Dede olsa da dahi. Kablen ta'ted. İddeye girmeden evvel de çıkabilir. <clears throat> Lehuma sahibeynin delili enne nefsel huruci mübahtır. Çıkmak caiz. Def'an li ezel gurbeti ve vahşetil vahde, tek kalıyor ya. Ve haza uzur ve innemel hürme li sefer içindir. Ve kad irtefaat bil mahrami, akrabası da var. Bu hürmet kalkmıştır. Ve lehu imamın delili. Ennel idde emna'u minel huruci min ademil mahrem. İmam ne demişti? La tahruc hatta ta'ted demiş. Vallahi genel benim bir imamın içtihadı öndedir. Yani edde emna'u minel huruc, daha çok engeldir. Fe inne lil mer'a en tahruce ila ma dune sefer bi gayri mahrem. Ma dune sefer ise mahremsiz gidebilir. Çarşıda gezebilir. Ve leyse lil mu'teddeti zalik. Kadın mu'tedde ise yapamaz. Felemma haruma aleyhil huruc ile sefer bi gayri fe fi edde evla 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 diye imamın delilidir. Babu subutun nesebi, yarın da bu noktayı okur. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.